Perfect Şirketler Grubu, yenilenebilir enerjideki yirmi üç yıllık tecrübemizle çevreye duyarlı bir dünyaya katkı sağlamak üzere yola çıktık. Bugün Perfect Green ile sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi ilkeleri çerçevesinde geleceğe yön veriyoruz. Firmaların Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı çerçevesinde karbonsuz geleceğe geçiş yolculuğunda rehberlik ediyor olmaktan gururluyuz. Uzman ekibimizle sunduğumuz başlıca hizmetlerimiz, kurumsal karbon ayak izi hesaplama ve raporlama hizmeti, ürün karbon ayak izi hesaplama ve raporlama hizmeti, sınırda karbon düzenleme mekanizması danışmanlığı hizmeti, su ayak izi hesaplama ve raporlama hizmeti, yaşam döngüsü analizi hesaplama ve raporlama danışmanlık hizmeti, küresel raporlama standartlarına uygun sürdürülebilirlik raporlaması hizmeti, Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlaması Standardı hizmeti, Karbon Saydamlık Projesi, Süreç Danışmanlığı hizmeti, Uluslararası Yenilenebilir Enerji Sertifikaları, karbon kredileri proje geliştirme ve uluslararası ticaret desteği hizmeti, plastik kredileri geliştirme ve uluslararası ticaret desteği hizmeti, sürdürülebilirlik odaklı kapsamlı ve uygulamalı eğitim hizmeti. Sadece bugünü değil, yarını da düşünerek çalışıyoruz. Perfect Green, gelecek için yeşil çözümler.